Aşağı.
Pizzacıda ilk günüm. Neyse pizzaları alayım da işimi yapayım.
Ay işe geç kalacağım. Hemen gitmem gerekiyor.
Bir tane pizza yiyeyim.
Ay tamam. Hemen pizzaya hemen.
Yeni birini daha davet etmişler benimle. Bilmiyorum kim. Pizzamı yiyeyim de öyle gideyim.
Ah selam.
Selam.
Ben e, burada çalışmaya geldim de.
Ben ben şimdi bir gidiyorum ya.
Ben de.
Sen kimsin? Sen, tanışalım mı? Benim hiç arkadaşım yok.
Benim de yok. E, olur ben Beren.
İstersen tanışalım.
İlker.
Allah. Koş koş koş. Neredeydi? Tamam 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 iyi. Hadi sar.
Evet. İstersen bu akşam evine iftara gelebilirim.
Olur. Ama <laughs> zaten iftar şu an, haberin var mı?
Ee, şey zaten birazdan iftar.
Yarın akşam gel, yarın akşam.
Tamam, yarın akşam iftara geleceğim. Bir tanışalım.
Birbirimizi bir konumlandıralım.
Evet.
Pizza bulma. Pizza isteyen var mı?
Oh, pizzayı çok severim. İftar olacak. Evime gitmem gerekiyor bu işten sonra.
Heh, koş. Bir tane pizzam kaldı elimde sadece.
Ezan okunmadı daha. Benim de konuşamıyoruz şu anda tamam. Ay elimde sadece bir pizzam kaldı. Oh üç yüz kırk.
Neyse, ışınlanma teknolojisi de geliş, gelişti hemen ya. Çok kısa oldu sürede.
Evime gireyim de iftarı orada yapacağım. Aa, ben evimi yapmadım. Dur dur kaydı.
İş başlıyor, iş başlıyor, iş başlıyor. Koş.
Hemen işe gitmeliyim. Biraz para kazandım.
Geliyor mu bugün işe? Ya, ya, alo.
Alo. Alo. Evet geliyorum işe.
Senin evin önünden geç. Merhaba.
Ay dur. Ay evden çıkamıyorum.
<laughs>
Çık. Birlikte gitsek işe.
Sana beğen, senin evini beğendim.
Teşekkürler. Ben de seninkini beğenirim gelin.
Gel. Hadi gel gidelim işe.
Ya akşam ama uyumamız lazım ya. Allah Allah.
Akşam da çalışıyoruz biz. Pizza şeyler var, varmış, siparişler.
Ha doğru.
Ya köpek sen de dur bir. Seni şimdi sileceğim arkamdan, göreceksin.
Oh, hemen gitmem lazım işe. Sabah da çalışıyoruz ama yarın akşam izinliyiz çünkü iftar için izin aldık değil mi?
Evet. Heh, heh.
Bir gün de Luna Park'a gidelim.
Tamam.
Evet.
Ay şurada.
Ay, pizza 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 koş.
Dur bir köpeciğim. Neyse tamam tamam şunu alayım da.
Araç kirala. Araç. Yolcu üç yüz altmış. Araç kiralamak ne kolaymış. Bir reklam geçtik. İyi oldu.
Bununla daha hızlı gidebilirim.
Ah, hemen pizzalarımı alayım. Başlayalım.
Aa bir şey diyeceğim. Baksana şuna. Uğur böceğiyle kara kedi. Aa.
Aa.
Ah, hemen pizzamızı götüreyim.
Ay işimi unutuyordum az daha, koş. Neyse kaykayım var en azından. Hızlı gidiyorum.
Ah, ta okulun oradan istiyorlar ya.
Dur lütfen dur kaykaycığım.
Ah. Koş koş koş.
Aa giremiyorum. Yine de çık. Ya pizzacıya giremiyorum.
Nereden istiyorsunuz ya? Nerelere çıkarttınız beni be?
Şakacıktan sabah mı? Burayı keseriz. Şakacıktan sabahmış diyecektim. Heh, heh.
Dur şimdi değil. Hayır hayır, uyuyacağız. Önce sabah oluyor.
Tamam, bir dakika. Ya akşam işimizi de bitirelim de gidelim.
Uyuyalım ya. Sabah olsun.
Konuşabiliyormuşuz artık. Kulağımıza konuşmaya çipi takmışız.
Ay dur. Müşteri pizzam kaldı.
Of koş ya. İki pizza götüreceğim daha. Üf.
Zaten ben eve gidene kadar. Oho oho. Ölme şeyim ölme. İftara yetişmem lazım yarın. Onun için eve gitsem iyi de. Uyumam lazım.
Hı.
Eve geldim. Evime gireyim.
Alın şu pizzayı hanımefendi.
Kızım niye parmağını yiyor? Tabii.
Her şeyi kayıtta söyledik ha.
Uyuyorum ve sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah.
Of çok yoruldum. Ne yorucu bir gün. Şimdi neyse onu, onu evime çağırayım bari. Bip, hatta şuraya.
Alo.
Alo.
Alo. Ya iftara mı gelecektim ben?
Şey.
Doğru.
Evet.
Evet, hemen geliyorum.
Sonra iftarda konuşuruz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Zaten çok yakın evlerimiz.
Nerede bunun evi ya? Şimdi bunu da arayacağız.
Hemen yanındaki eve doğru. Terkan'ın evine doğru. Alo, görmüyor musun? Arkandayım. Ağaçtan görmezsin.
Hani be?
Zıplıyorum. Terkan'ın evine doğru git. Terkan.
Tarkan.
Terkan diye bir adam var. Onun evine doğru git.
Terka.
Evet.
Diyorum.
O tarafta benim ev.
Hı, tamam.
Ne?
Gördüm gördüm. Geliyorum.
Şuna bak.
Ay keşke alabilsek ya. Kapıyı tıklatayım da açsın.
Ben de dışarıdayım.
Tek tek tek.
Beğenebiliyorsun şu an bu arada.
Duymuyor.
Gir gir. Ev senin. Tıklatmana gerek yok. Bak böyle bir eğlence oyuncağım da var.
Benim de trambolinim var evde.
Ha, bir ara geleyim de zıplayayım orada.
Tamam. Tavşan diliyle. Dilili. Bu ne ya? Evinde niye biri var?
Ne?
Evinde biri var.
Neyse boş ver gezsin. Gel.
Hadi mutfak nerede? İftar ezan okunacak.
Tamam ama içsin köpecik de. Köpecik de yesin azıcık.
Hadi oturalım.
Buzdolabından yemek al.
Şakacıktan ezan sesi koyarız. Buraya ezan sesi koyarız kesin.
Ha. Hadi sen de al yemek.
Ben de alayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç bekleyemem. Çok aç.
Dur kaydı dur. Ay çok
İyi, şunu da yiyeyim de.
çok şükür doydum.
Hmm. O kadar acıkmışım ki.
Çay da içsek iyi olur. Bu ne ya? Hamburger çıkıyor çay makinesinden.
Hamburger işte. Hamburger fırınım çünkü orası benim.
Ha, anladım.
Nam nam. Hamburgerleri yiyeceğim. Tab, tab. Çok acık.
Bulaşıkları yıkayayım ben istersen.
Olur.
Tamamdır. Ay birazcık yatacağım.
Leziz. Atıştırma zamanı. Yemeğe bayılırım.
Tuvalet neredeydi? Ha, buradaymış.
Yemeğe bayıldığımı söylemiş miydim?
Buldum buldum. Duşa girmiş burada biri.
Hmm, eh. Şu hamburgerlerin tadı çok güzel. Çok hamburger yemeyeyim.
Sıkıntı tuvalet.
Bu da sonuncu olsun. Hasta olmak istemem.
Gardırop. Tamam ben gideyim. Çok teşekkür ederim.
Yo, yatağına yat.
Ha, bu, bu mu benim?
Sana.
Hı.
Bir tane televizyon koyacağım şimdi buraya, bekle.
Evden atacaksın o zaman. Evet, çıkıyorum evden. Pardon. E, evin önündeki bir çocuk bana kaka emojisi koydu da. Onu da ver misiniz?
Dövemem şu an dövecek.
<laughs>
Kimseyi dövemem. Dövdüğüm an tutuklanacağımı biliyorum.
Keşke oyunda polis de olsa.
Hmm. Eh. Ne koysam acaba? Trambolin mi koysam?
Ay televizyon izlemek de isterdim.
Bekle şimdi orada.
Daha o bir işine gideceğiz. Yarın.
Yarın, evet söylemiş miydim bu işe gir girelim diye.
Söylemiştin.
Ben televizyon bakıyorum.
Ay.
Ay çok güzel kızmışım.
Trambolini nereden alacağım? Hı.
Güzel kız.
Ay ne zaman girebileceğim acaba eve?
Trambolin nerede onu arıyorum.
Ha, şunu koydum ben tavşan.
üç bin beş yüz biriktiririm.
Artık eve girebilirim sanırım.
Hadi ama işe gidiyorum. Ha yatalım da azıcık televizyon izleyeceğim ben. Sen istersen izler.
Hı, şurada. Şuraya oturup izleyebilir miyiz? Buna sen otur, ben beni kesmedi. Yatarak izleyeceğim ben. Kaplumbağa kafasında roket taşıyor. Bunun nesini izleyeceğiz ya? Değiştirir misin kanalı? Tövbe.
<laughs>
Bu ne ya? Sosis adam.
Nasıl?
Sosis nasıl yenir? Tamam. Bu güzelmiş. Geleyim ben de oturayım.
Ne oluyor öyle?
Sosis nasıl yenir? Zıplayarak mı yenirmiş? Allah Allah. Ben mi bilmiyorum acaba?
<laughs> Ben zıplıyorum.
Kaydık. Yan yana gelelim.
Hoşçakalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
kalın.
Kapat.